Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayının ilk yarışma bölümünü çekeceğiz. Ocak ayına gerçekten çok büyük bir katılım oldu ve 4'te 4 yapan iki yarışmacımız var. Oldukça büyük bir çekişmeye sahne oldu. Geçtiğimiz haftaki soru çok zor olmasına rağmen benim için birçok yarışmacıdan doğru cevabı aldık. Doğu Yücel'in Düşler, Kabuslar ve Gelecek Masalları isimli bu kitabını araştırıyordum. Benim de okumadığım bir kitaptı. Bu yarışma sayesinde öğrendiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bahsettiğim gibi 4'te 4 yapan iki yarışmacımız olduğu için ufak bir kuraya gideceğiz ve daha sonrasında Şubat ayının ilk yarışma bölümü için size soruyu sormuş olacağım. Şöyle hemen isim geldi. Rüya Çalış çıktı. Rüya Hanım'ı tebrik ediyorum. Gencay Bey ve Rüya Hanım 4'te 4 yapan iki yarışmacıydı. Umarım bir sonrakinde de Gencay Bey'e bir kitap hediye etme şansımız olur. Şubat ayının ilk yarışmasının sorusuna gelecek olursak günümüz çağdaş edebiyatın kadın yazarlarından bir tanesini araştırıyoruz. Kitaplarından bir tanesinde Deniz Sinan isimli bir karakterden bahsediyor kitabında ve bu karaktere de Tamsi takma adını veriyor. Kimdir bu yazar ve hangi kitabını araştırıyoruz? Bu haftaki sorumuzu oluşturuyor. Bunların yanında yarışmamız olabildiğince devam ettirmeye çalışıyorum. Eğer memnunsanız bu yarışmayı birazcık daha devam ettirmek istiyorum. Ancak sıkıldıysanız ve daha farklı içerikler olsun istiyorsanız ona göre de bir yönelim yapabiliriz. Aşağı tarafa eğer bununla ilgili takip edenler, yarışmaya katılanlar varsa, yorum yazarlarsa beni çok mutlu ederler. Bahsettiğim gibi sizlerin doğrultusunda yarışmaya devam ettirmeyi düşünüyorum. Ancak istenmiyorsa ya da farklı bir durum oluşuyorsa bununla ilgili de başka bir şeyler düşünebiliriz, başka bir şeyler yapabiliriz. Buraya kadar sabredip izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.